Ya. Sen Firavun'u geçtin ya. Ebu Cehil'i geçtin ya. Hadi senin de anladığı dilden koyayım. Ebu Leheb'i geçtin ya. O zamanki peygambere zulmedenler kimse bugün de bize zulmedenler sensin yani. Aynı kafadasınız yani. Belki o dönemde yaşasan sen de onlardan biri olacaktın yani. Böyle ülke yönetilir mi ya? Bu kafayla sen memleketini, milletini hiç mi sevmiyorsun ya? Bu tek vatan, tek devlet, tek millet. Ben senin milletinden değilim kardeşim. Seni de Cumhurbaşkanı olarak tanımıyorum ben ya. Tanımıyorum yani. AKP'nin Cumhurbaşkanısın sen. Hizmet ettiğin insanların, müteahhitlerin Cumhurbaşkanısın. Zenginlerin, sermayenin Cumhurbaşkanısın. Yandaşların 5-6 tane maaş verdiğin insanların Cumhurbaşkanısın. Kayırdığın insanların Cumhurbaşkanısın. Devleti soydurduğun insanların Cumhurbaşkanı. Ben seni tanımıyorum kardeşim. Tanımıyorum ya, Cumhurbaşkanı değilsin. Ben şu anda benim için devlette Cumhurbaşkanı yok yani. Beni sevmeyen insanı ben niye seveyim ki yani? Senin milletinden saymıyorum. Senin dinin sana, benim dinim bana. Babanın çiftliği değil bu ülke ya senin. Babandan kalmadı. Senin babanın malı. Sen bu ülkenin padişahı değilsin. Biz de senin kulun, kölen, maraban değiliz kardeşim. Ben istemiyorsam yapmayacaksın. Ne demek istesen de istemesen de kanal yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım ya. Yapmayacaksın istemiyorsam ya. Sen oraya ne istersen yap diye ben seni diktatör olarak, padişah olarak, sultan olarak, hükümdar olarak dikmedim ki. Sen orta çağda yaşıyorsun hala sen ya. Şimdi millet bunun bağırmasından, çağırmasından, milleti azarlamasından, memleketi pazarlamasından bıktı. Yani Müslümanın şartı da değişti artık. Müslüman şartı eskiden 5'ti. Şimdi hem Müslüman olacaksın hem AKP'li olacaksın. Yoksa Müslüman da olmuyorsun artık yani. AKP'li olmazsan Müslüman da değilsin bunların gözünde yani. Bir de 6 oldu Müslümanlığın şartı. AKP'li olmadan devlet dairesi işin görülmüyor. Ya bu sen babanın malı haline getirdin devleti ya. Bana zulmediyorsun, kendinden yana olan da suç işlese bile koruyorsun. Adalet diye bir şey kalmadı ya memlekette. Bir ülkede adalet yoksa zaten zulüm vardır. Devletin dini adalettir. Hazreti Ali böyle demiş. Ben sende adalet görmüyorum, sende zulüm görüyorum, sende adaletsizlik görüyorum. İmam Hatip mezunusun. Öğrenmedin mi ya? Hazreti Ömer'den de mi bir şey öğrenmedin kardeşim sen? Aç onların hayatını oku ya. Ne biçim ama İmam Hatip mezunusun ya? Demek ki sen normal bir okulda okusan iyice anamızı bellerdin yani. İmam Hatip mezunuyken böylesin yani bir de. Dindarım diye geçiniyorsun. Sen yaptın bunu sen. Bu faizi bu hale getiren, zinayı serbest bırakan, bu ülkeyi yoldan çıkaran, hırsızlığı, arsızlığı meşru hale getiren, kanunsuzluğu, insanların gücü yetenin gücü yeten olduğu düzeni sen yaptın sen. Yeter ya. Yeter kardeşim. Ha işte insanlar artık sana oy da vermiyor. Çek git. Utan biraz ya. Veya de ki ben bugüne kadar yanlış yapmışım. Bu bizim için dönüm değil, başlangıç zartçut. Ne başlangıç? Senin sonun bu ya. Sonun başlangıcı bu. Saraydan astın astık, kestin kestik.